Bu şahitlikle alakalı ya. Ya bunu kadınlara kabul ettiremiyorum ya. Yani kendi kendimi yiyorum ya. Yok, programlanmış kendisi. Diyor ki yani <laughs> ben yarımım diyor ya. Benim şahitliğim yarım. Nerede? Kur'an'da. E, Kur'an'daysa hadi gel bakalım. Kur'an'daysa zaten tamam, işimiz bu. Nerede? Bakara suresi iki yüz seksen ikinci ayette. Gel. Okuyalım. Ne diyor? Alışverişle alakalı, borçlanmayla. Deyin ayeti, evet, müdayene ayeti, karşılıklı borçlanma hukukuyla alakalı ayet.
Vadeli borç.
Bir defa bileceğiz ki Medine'de ticari hayat erkeklerin yürüttüğü bir hayat. Büyük oranda. Kadınlar da var ama şimdi kadınlar da var demek zorundayız. Çünkü ayette öyle nefis bir detay var. O detay görmezlikten gelindiği için yorum farklı taraflara gidiyor. Diyor ki Allahu Teala işte vesteşhidu şehideyni min ricaliküm. Bu alışverişlerin yazılmasına erkeklerinizden iki şahit getirin. Feillem yekûnâ raculeyni. İki erkek olmazsa o zaman feracülün bir erkek ve emraetani iki kadın. Fakat herhangi bir erkekle herhangi iki kadın değil. Diyor ki mimmen terdavne mineşşuhedai. Şahitlik noktasında razı olacağınız bir erkek ve iki kadın. Peki niye bir erkek iki kadın? Neden iki kadın? Açıklıyor. En tadille ihdahuma, biri şaşırırsa fetüzekkira ihdahumel uhra. Diğer biri işte hatırlatsın diye. Şimdi iki kadın düşünün karşıda. Alışveriş hukukuyla alakalı birine sordunuz. O bilmiyorum, karıştırdım, şaşırdım dedi mesela. Bu defa ikincisine soruyorsunuz. Diyorsunuz ki bu mesele nedir? O da bildiğini söylüyor. Diğeri bilmediğini, karıştırdığını söyleyerek devre dışı kalıyor zaten. Geriye bilen bir kadınla bilen bir erkek kalıyor. Bire birdir oran, ikiye bir değil. İkiye bir değil kardeşim. Bire bir. Hatta bu o kadar bire birdir ki zina iftirasıyla alakalı Nur suresinde anlatılan yemin meselesi vardır.
Evet, çok önemli.
Hanımına zina suçlamasında, iftirasında bulunanla alakalı Allahu Teala diyor ki şey yap, e, şahit bulamıyorsan o zaman dört defa yemin et. Dört defa yemin ediyor kişi. Diyor ki yeminler, ayet numarasını söylemek istiyorum. Çok önemli bir ayet olduğu için. Nur suresinin altı, yedi, sekiz ve dokuzuncu ayetleri mutlaka bilinmelidir.
İlk sayfa.
Vellezine yermûne ezvâcehum. Eşlerine işte zina iftirasında bulunanlar ve lem yeküllehum şuhedâu illâ enfusuhum. Kendilerinden başka da şahitleri yoksa feşehâdetu ahadihim. Bu iftirada bulunanların her birinin şahitliği nasıl? Erba'u şehadatin billahi. Dört defa Allah'a şahitlik yapacak ki innehu lemines sadikin, doğru söylüyorum diye.
Vel hamisetu, beşinci yemininde ise en lanetallahi aleyhi in kâne minel kâzibin. Eğer yalancılardan ise Allah'ın laneti üzerime olsun diye beş defa yemin edecek. Erkek eşine zina suçlamasında bulunup başka şahidi olmayan erkek beş defa yemin edecek. Ve yedre'u anha el azabe. Kadından bu azabı uzaklaştırır. Ney? En teşhede erba'a şehadatin billahi. Allah'a dört defa yemin etmesi kadının. Nasıl yemin edecek? İnnehu leminel kazibin. Eşi yalan konuşuyor diye. Vel hamisete. Beşinci yemini de yapacak ki enne gadaballahi aleyha in kâne mines sadikin. Eğer eşi doğru söylüyorsa Allah'ın gazabı kendisi üzerine olsun diye. Şimdi ne beklenir? Beklenen şudur. Erkek beş defa yemin ediyorsa ve onun şahitliği kadının iki katı kadarsa kadının on kere yemin etmesi gerekirdi. Hayır, işte öyle değil. Erkek de beş defa yemin ediyor, kadın da beş defa yemin ediyor. Peki bu beşer yeminde hüküm, uygulama hangi beş yemin üzerinden veriliyor? Kadının yemini üzerinden veriliyor.
Pozitif ayrımcılık.
Ne oldu şimdi? Ne oldu? Niye iki bir, ikiye bir üzerinden bu Avrupa'da da kaç kişi bunu bana sordu? Anlatamıyorum. Yani Arapça, yani ayetler Arapça, ben ne yapayım yani? Bu kitap Arapça geldi. Ayeti okuyorum, bana ayet okuma diyor. Ne, ne, ne bekliyorsun benden? Bunu mecburen ayet okuyacağım işte.
Hocam olayın bir de sosyolojik boyutuyla değerlendirdiğimiz zaman aslında yani halen daha günümüzde eğer ki bir erkek karısına bu şekilde bir isnatta bulunursa yani toplumun yargısı genelde erkeğin sözünü esas almak.
E ama işte bu kitap öyle demiyor.
Ve bırakın hocam yani öyle karşılıklı yeminleşmeyi falan, adam bir kere böyle bir şey söylediği zaman toplum olarak linç ederler zaten şeyi.
Tabii aynen öyle.
Hocam bir de yine tam hatırlatmışken alenen yapılan zina ile ilgili de şahit meselesinde o da cinsiyet ayrımı yapılmadığını görüyoruz.
Evet.
Allah dört şahit getirin diyor ama mesela yani iki erkek dört kadın, işte dört erkek sekiz kadın falan bu tarz bir şey yok yani.
Tabii tabii dört şahit. Tabii. Hayır öyle demiyor. Hayır öyle demiyor. Tabii aynen öyle. Dört, dört şahit üzerinden cinsiyet göndermesi yapılmıyor yani.
Hocam ayete dönelim yine müsaadenizle. Yani ayetin sonunda bir de bir ifade var orada. E, bu vadeli borçların yazılması. Yani aslında özel bir konuyu genel şahitlik olarak yorumluyorlar.
Evet.
Burada zaten temel bir hata yapılıyor.
Tabii.
Doğrusu. Bununla beraber bir de ayetin sonunda bu şahitlere baskı yapılmama meselesi var.
E, o da var.
Yani onu da bir vurgulayalım müsaadenizle.
Hani yani ayeti okuyayım. Diyor ki ve la ye'be şuhedâ'u izâ mâ du'u, şahitliğe çağrıldığı zaman hiç kimse ondan yüz çevirmesin. Ve la tes'emu en tektubuhu sayren zâlikum aksatu indallahi ve akvemu lişşehadeti. Oradan geleyim aşağıya doğru. Fel ve eşhidü izâ tebayatum ve la yudârre kâtibun ve la şehidun. Hiçbir katip, hiçbir şahit hiçbir şekilde zarara uğratılmasın, baskıya uğratılmasın. Baskı yapılmasın. Çünkü niye? Baskı yapılınca işte bir adam zayıf tarafından yakalıyorsun ya da bir kadın zayıf tarafından yakalanıyor. Bu defa adaletten sapmaya doğru iş evriliyor. Kur'an'ın adaletle alakalı ne cinsiyet, ne milliyet, ne ırk, ne din göndermesi yoktur.
Aslında burada kadınların bir anlamda korunduğunu da görüyoruz hocam.
Pozitif ayrım il
Yani evet, bir korunması söz konusu aslında.
ya kadının adının bile telaffuz edilmediği, mal gibi alınıp satıldığı, cariye gibi kullanıldığı bir ortamda, mal sahibi olması bile akla ziyan kabul edilen bir ortamda Nisa suresinde Allahu Teala diyor ki lirricali nasibun mimmektesebü ve lin nisai nasibun mimmektesebne. Yani erkeklerin kazandıklarından payı vardır, kadınların kendi kazandıklarından payı vardır. Bitti. Yani kadını kişiliği üzerinden muhatap kabul eden bir takım çözümler ve bir takım esaslar, prensipler getiriliyor. Ama heyhat.
Hocam bu ayetin çok muhteşem bir mesajı daha var ee, Allah alem. Yani burada aslında özellikle vadeli borçların kayıt altına alınması, yazılması ifade ediliyor. Demek ki o dönemde aslında insanlar arasındaki böyle bir e, mal alışverişi bile kayıt altına alınması söyleniyorken, eğer ki Kur'an-ı Kerim dışında Peygamberimizin kayıt altına alınması gereken bir şey olsaydı bunu da mutlaka Peygamberimiz kayıt altına aldırırdı. Demek ki e, geçerli olan tek şey Kur'an-ı Kerim'in kendisiydi ki Peygamberimiz sadece bunu kayıt altına alır diyebiliriz herhalde. Böyle bir mesajı çıkartabilir miyiz bilmiyorum.
Neyse, nereye gitmeye çalışıyorsun onu biraz kestirdim ama yani mesela konu eğer hadislerin yazdırılmasıyla alakalı bir boyutu varsa Peygamberimiz
Yani böyle bir iddia var ya hocam. Yani bu vadeli borçlar bile eğer ki Allah yazılmasını söylüyorsa şayet Kur'an-ı Kerim dışında bir vahiy söz konusu olsaydı ve bağlayıcılığı olsaydı bunun, bunların da mutlaka kayıt altına alınması gerekirdi.
tabii
Yani Kur'an dışında bir vahyin herhalde vadeli borçlardan daha önemlisi olduğunu düşünemez hiç kimse.
tabii tabii e, elbette yani tabii öyle bir tabii hiçbir sorun yok.
Buradan da yakalamış oldum hocam sizi. O biraz pas, pas atalım size.
Ben de benim benim cevaplarım hazır. E, zaten bir farklı düşünce içerisinde değiliz.